Dün Çal Belediyesi Düğün Salonu'nda Çal Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezi öğrencilerine yönelik seminer düzenlendi.
Meslek ve Teknik Eğitim Merkezi Müdürü Ali Demirel, mezun olup çalışan eski öğrencilerini makamında ağırladı.
Kendimize hedef koymamız lazım. Bir kere için kendimiz güçlü olduğumuz için
Seminerde ilk konuşmayı Çal Ziraat Odası Başkanı Ömer Ayhancı yaptı.
biz, ben Endüstri Meslek Lisesi Çal'da ilk kurulduğunda ilk öğrencisiyim.
Kendisinin yanında çalışan kişilerin meslek lisesi mezunu olduklarının altını çizdi ve altyapılarının zengin olduğuna dikkat çekti.
Sizler gibi meslek liselerinden, şimdi adı METEM oldu. Arkadaşlar ticaret lisesi mezunu müdürümüz de. Şimdi bizler meslek liselerini bitirdik. Ticaret meslek lisesi birlikte oldu. Ee, buralardan sizin gibi lise sona geldiğimizde azıcık da bizi küçümserler. Liselerden, Anadolu liselerinden filan böyle sanki şaşkınlığa oraya gidiyormuş gibi. Bunu bir kere atmanızı ben bizim gibi bir sürü arkadaşımızın şu anda idareci, sadece üçümüzü çağırmışlar ama geçen sene de geldim. Sadece idareci olduğunu yüzlerce arkadaşımız var. Hepsi, hepsi canavar gibi, hepsi birbirinden başarılı.
Denizli Aydem Coğrafi Bilgi Sistem Müdürü Fethi Akçan, görev yaptığı yerde meslek lisesinden mezun olan arkadaşlarıyla birlikte geldiğini söyledi. Akçan, önceden meslek lisesi mezunlarının küçümsendiğini, şimdilerde ise meslek lisesi mezununa ihtiyaç duyulduğunu söyledi.
Bakılan insanlar topluluğu gibi görüyorsanız da hayatta böyle bir şey yok yani. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Meslek lisesini bitiren ya da meslek lisesini okuyan hangi dal olursa olsun hiç önemli değil. Eğer insan okuyorsa bilin ki zekidir. Matematikten anlaması lazım, geometriden anlaması lazım, muhasebeden anlaması lazım, işte tekstilse tekstilden anlaması lazım. Yani bir tekniktir her şeyden, her şeyin sonucunda.